Arkadaşlar selamlar. Gülen'in kanalını ele geçirdim. <laughs> Ekledim. Artık benimle birliktesiniz. Size nasıl iyi ilişki kurulur ben öğreteceğim. Bu işi en iyi ben bilirim, ben öğreteceğim. O çayı şekersiz içiyor, siz çayı şekerli içiyorsunuz. Ayrılın. Belki artık sizinle daha fazla ilgilenmemeye başladı değil mi? Ayrılın. Sabahtan akşama kadar maç mı izliyor? Ayrılın. Ayrılın ya. Ayrılın gitsin. Ayrılın. Ekmeği ikide bir kalın mı kesiyor? Ayrıl.
Ne yapıyorsun burada sen?
Hiç şey yapıyorduk.
Canım? Hı? Sen ilişki tavsiyesi mi veriyorsun benim kanalımda? Yerine geçer misin lütfen?
Yok.
Hemen yerine geç. Öyle bir şey yok. Tuzdan muzdan ayrılmıyoruz, tamam mı? Evet, kanalım hacklendi gördüğünüz gibi. Hem de en yakın bildiklerim tarafından. Güvenmeyeceksiniz herkese. Ama şimdi programda formatı gereği ben çağırmak zorundayım kendisini istemeye istemeye. Hadi gel.
Geleyim mi?
Gel bakalım, hadi gel. Gel. İşimize olan profesyonelliğimiz gereği.
Merhaba.
Merhaba. Başlayalım mı o zaman programımıza?
Başlayalım. <laughs> İsteyerek yapmadım.
<laughs> İsteyerek yapmadım. Yoksa seni Muhammed mi teşvik etti?
Gibi. <laughs> Erkek dayanışması diyebiliriz.
<laughs> Erkek dayanışması. Ebru engel olacaktı ama olmamıştı. Peki o zaman programımıza başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün yine bayağı böyle enteresan bir konuyla karşınızdayız. Zaten Levent biraz buna girizgah yaptı. Ama konuya geçmeden önce sizden bir ricamız var. Kanalımızın abone sayısının daha da hızlı artmasını istiyoruz. O yüzden biz bu videoları çekmek için bayağı bir çaba, emek harcıyoruz. Sizden de tek bir ricamız var. Kanalımıza abone olun, beğen butonuna basın ve o zile de basın ki yeni videolarımızın duyurusu size ulaşsın. Evet Levent'ciğim, konumuz nedir?
Ya bu işler çok uzadı diye düşünüyorum.
Hangi işler?
Mesela kötü giden bir ilişki var.
Kötü giden ilişkilerin uzun sürmesi.
Ee, evet yani e, kötü giden ilişki uzun sürüyor. Uzun sürdükçe yas dönemi ve ayrılık dönemi uzuyor. Yeni ilişkiye daha az yer açılıyor.
Ah ah evet.
Ben diyorum ki bu işi hızlı halledelim. Yani baktım ki yani kafana uymuyor. İkinci hafta, üçüncü hafta, iki ay ne kadar erken biterse zararın neresinden dönersen kârdır gibi düşünüp ayrılın gitsin ya.
Diyorum.
Diyorsun.
Evet.
Benim ilişkilere bakış açım bir parça farklı. Evet, sürüncemede giden ilişkileri devam ettirmek iki kişinin de hayrına değil. Öte yandan o ilişkideki derslerini öğrenmediysen, aa bu ilişki olmadı deyip o ilişkiyi bitiriyorsun. Ama sonra bir sonraki ilişkide aynı problemleri yaşamaya devam ediyorsun.
Aklıma bir Hint felsefesi geldi. Herhalde sen onu <laughs> kastediyorsun. Hayatına giren her kişi doğru kişidir.
Evet.
Hayatına giren her kişi doğru zamanda girmiştir. Ve hayatına giren her kişi hayatından doğru zaman çıkmıştır. O zaman bize burada bir ders var. Sen diyorsun ki o dersi eğer almadan o ilişkiden çıkarsan tekrar aynı tarz ilişki yaşayacaksın.
Ders var. Evet. Şimdi ilişkideki dersleri alıp almadığımı nasıl anlayabilirim? Eğer hala kendini ya da karşındakini suçluyorsan, onda şu yok, bu yok, şunu şöyle yapıyor, bunu böyle yapıyor diyorsan ya da işte ben de hep böyle insanları çekiyorum kendime falan diye kendini suçluyorsan orada daha derse geçemedin demektir. Çünkü öğrenimin içerisinde aa ben buradan bunu öğreniyorum. Bunun içinde ne kendini suçlama var ne de karşıdakini suçlama var.
O zaman ne zaman ayrılacağız? Yani bunun yönetimini nasıl yapacağız? Burada bir optimizasyon yapmamız gerekiyor. Dersimizi aldık ama mesela başka bir konu daha var. Karşı taraf dersini almadı. Ben aldım. Veyahut da ben artık bitirmek istiyorum. Boğuluyorum. Yani
Bak, karşı taraf dersini almadı deme mesela cümlesi karşı tarafı suçlama iç- içeriyor. Fark ediyor musun?
başka bir şey söylemek istedim aslında. Ben ilişkiye eğer bu şekilde bakıyorsam,
Yok, ben oradan hemen örnekleme aldım ama. Yani mesela ben aldım derslerimi ama karşı taraf almadı gibi bir şeyler geliyorsa düşünceler, orada hala ders de bitmedi demektir.
şöyle demek istedim aslında. Ben ilişkinin bitirimiyle ilgili bir e, yönetim yapıyorum kendimde.
Hı hı.
Derslerimi çıkartıyorum ama karşı taraf böyle bir şeyi hiç yapmıyor.
Ya konu ilişkinin bitip bitmemesi meselesi değilse?
Ne?
Ya kaşık yoksa?
Kaşığı eğmeyi boşuna deneme. Bu imkansızdır. Bunun yerine sadece gerçeği anlamaya çalış.
Hangi gerçeği?
Bir kaşık yok.
Bir kaşık yok mu?
Bu yüzden eğdiğin şey kaşık değil, sadece kendinsin.
Nereye geldik yine? <laughs>
<laughs> Ciddi söylüyorum bu arada. Konu hiçbir zaman ilişkinin bitmesi ya da bitmemesi değil. Somut örneklerden gidelim. Benim duygularımı hayatta anlamıyor, öküz bu diye düşündüğüm bir adamla beraberim diyelim ki. Daha öncekinde de ben bunları yaşadım. Erkekler tam bir öküzler. Bunlar kadın ruhundan hiç anlamıyorlar. Zaten erkek falan da kalmadı.
Herhalde dünyada en çok kurulan cümle budur ya.
Şimdi buradaki dersler, yani bunu söyleyen kadın için dersler ne olabilir? Bu arada birçok ders olabilir ve bunlar böyle soğan kabuğu gibi birini soyarsın, öbürüne rastlarsın. Onunla çalışırsın, öbürüne rastlarsın. Buradaki derslerden ben örneklemeler yapacağım. Sen acaba duygularını ne kadar yaşayabiliyorsun? Bir önceki videoda duyguları yaşamak nedir ondan bahsettik. Şuralara bir yerlere koyarız. Duygularını yaşamayı kadın olarak biliyor musun? O duyguları bedeninde yaşadın, sonra onu karşındaki insana duygularını sahiplenerek ifade ediyor musun? Yani sen öküzsün suçlamasını geçtim. Ben sana kızgınım, senin yüzünden kızgınım. Ya da sen beni kızdırıyorsun aşamasını da geçip ben kızıyorum, şu an içimde kızgınlık var. O kızgınlık bana şu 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 ihtiyaçlarımı söylüyor aşamasına geçmek. Ve oradan da hayatının sorumluluğunu eline alıp o ihtiyaçlarını karşılamak için de sevgilini mecbur tutmamak. Atıyorum mesela benim şefkate ihtiyacım var, yakınlığa ihtiyacım var. İlle sen bana onu vereceksin, başka kimse de vermeyecek kafasından da çıkmak. Evet, sevgilimden ricada bulunabilirim. Şefkat ihtiyacım için bana sarılabilir misin diyebilirim. Ama hayır cevabı almaya da okey olarak çeşitli ihtiyaçlarım için o ihtiyaçlarını karşılama sorumluluğu almaktan bahsediyorum. Şimdi mesela buna kadar katmanlı katmanlı derslerden bahsettim değil mi burada? Bitti mi? Bitmedi. Başka örneklerle de gelebilirim karşına. Şimdi öküz, duygularımı anlamıyor vesaire diyorsun. Sen acaba kendini ne kadar açıyorsun karşındaki erkeğe? Ne kadar kapatıyorsun? İçindeki çocuk o kadar güvensizlik yaşarken karşındaki erkeğe kendini açmayacağın için o erkek de o duyguları zaten taşıyamayacak. O duyguları duymak istemeyen bir erkek olacak. O yüzden o içindeki çocuğun ne hissettiğini, o güven ihtiyacını vesaireyi vermek de başka bir ders. Şimdi ben bu dersleri öğrenmek yerine işte erkekler öküz, kadınlar bilmem ne falan dediğimde ya da bu damladan iş yok abi, ben bu damladan ayrılacağım, başka sulara yelken açacağım falan gibi olayı damladan ibaret zannettiğimde, olayı Mehmet'ten ibaret zannettiğimde de kendime dönüp o ilişkide ben acaba hangi parçalarımı geliştireceğim diye bakmadığında onun sonu yok yani. Bugün Damla'yla aynı problemleri yaşarsın, üç ay sonra Yasemin'le, bir yıl sonra da Merve'yle aynı problemleri yaşarsın, gidersin.
Kadının duygularını açmak dediğin şey, kadının duygularını ve ihtiyaçlarını erkeğe tam olarak ifade etmesi mi?
Evet, ifade etmesi çok önemli. O ifade edebilmesi için de önce kendisinin duygularına duvar örmeyip onları fark etmesi gerekiyor.
Yani şahsen bana erken erken benim şöyle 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 ihtiyaçlarım var diyen birini tercih ederim. Yani erkeğiz ve sonuç odaklıyız ya.
Evet.
Bana bunu sen keşfetmeliydin. Aradan dokuz ay geçti, on ay geçti, iki yıl geçti, sen halen böyle değilsin dediğinde ben error veriyorum. Çünkü diyorum ki böyle bir ihtiyaç mı vardı? Biz erkekler karşı taraf söylemeden çok, çok bunları anlayabilen varlıklar değiliz. Yani benim her gün sarılmaya ihtiyacım var. Her gün başımın okşanmasına ihtiyacım var denildiğinde ben de şu muhakemeyi yaparım.
Hı hı.
Ben bunları yapacak birisi miyim? Belki de iki sene boyunca artık ayrılamayacağımız bir noktaya geldiğimiz bir ilişki yaşamaktansa belki de ikinci hafta değerlendiririm kendimi ve derim ki ya ben öyle biri değilim, yapamam ki ben bunları. Yani bende bu kadar duygusallık yok. Böylece o durumda karşı tarafta bana devamlı öküz demez. Çünkü ben erkenden derim ki ona ben de <laughs> ben, ben de bu kadar yok derim.
Evet, ben öküzüm mü diyeceğim.
Aynı şekilde benim de ihtiyaçlarım var. Ee, ve bu zaman zaman da değişiyor. Mesela yirmili yaşlardaki sevgi ihtiyacım ile kırklı yaşlardaki bir kadının bana şefkat ve sevgi ihtiyacı çok farklı.
Şimdi burada bence hem kadınlara hem de erkeklere iş düşüyor aslında. Yani kadın olarak evet duygularımızın, ihtiyaçlarımızın sorumluluğunu alalım. Ama erkekler de yani orada kadının duygu değişikliklerinde bir şeyler olduğunda onu aslında hissettiğinde aa şu anda sende neler oluyor diye sormak, kadının duygusunu ifadesine yardımcı olmak da erkeğin alması gereken bir sorumluluk. Burada tavuk, yumurta, yumurta tavuk hikayesi olmasın. Yani bunu seyreden bir kadınsanız o zaman kendi duygularınızın, kendi ihtiyaçlarınızın sorumluluğunu alın. Aynı şekilde erkekseniz de ilişkide acaba sizin neleri geliştirmeniz gerekiyor? Onlara bakın. Zaten sen erkek olarak onları geliştirdiğinde ilişkideki kadın da onları geliştiriyor ve aynısı öbür taraf için de geçerli. Afrodit, sana şöyle bir örnek vermek istiyorum. Afrodit eğitimlerinin üçüncü seviyesinde biz karşımızdaki erkekle hangi rollerden ilişki kurduğumuzun bayağı derinine iniyoruz. Ve birçok kadın diyor ki, aa ben bayağı Afrodit rolünden ilişki kurmuyormuşum. Ben anne rolünden, ben eril rolünden ya da çocuk rolünden ilişki kuruyormuşum ilişkide. Şimdi orada kadınlar şunu görüyorlar. Tabii ki suçluyoruz biz de ilişkide karşı tarafı. O karşı tarafı suçlamadaki olayın boşluğunu görüyorlar. Yani ben de bunu yaratıyorum, o da yaratıyor. Yani bunu tavuk yumurtaya döndürmeyelim. Gerçekten ilişkide benim neleri geliştirmem, değiştirmem lazım ona bakalım diyorum.
Peki bir şey sorayım.
İlişkiyi hiç mi bitirmeyeceğiz?
Hep o ilişkilerin içinde kalacaksınız ve acı çekeceksiniz mi? Diyorum. Hayır, öyle demiyorum. Şimdi şunu hissedersin. Yani burada artık bu döngü kapanıyor. Burada bizim artık birbirimize vereceğimiz, birbirimizden öğreneceğimiz pek de bir şey kalmadı. Bunu kalbinde bir barış hissederek yapabiliyorsan acı hissedebilirsin. Çünkü her kapanış, iyi bir şeyi de kapatıyorsan, kötü bir şeyi de kapatıyorsan acı verir. Bu gerçek. Ama kalbinde acı da hissetsen, içinde böyle bir huzurla, evet ya burası bitti artık duygusuyla kapatabiliyorsan ilişkiyi, o en güzeli. Çünkü o zaman bir sonraki ilişkine o önceki ilişkinin yükünü sırtlayıp getirmeyeceksin.
Benim gördüğüm bir şey var. Onu söyleyeyim ben. Bu ilişki bitirme konusunda bence erkekler çok kötü. Ee, kadınlar çok iyi. Kadınlar çok iyi ve net bir şekilde söyleyebiliyorlar ama erkekler söyleyemiyor bunu.
Öyle mi?
Belki bir şefkat var veyahut da kadını kırmak istemiyor. Kadına bunu yapmak istemiyor ama ilişkide de olmak istemiyor. Benim şahsi kanaatim erkekler ilişki bitirmede amatör, çok kötü.
Hı hı.
Kadınların da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani iyiler onlar.
Şimdi orada biyolojik gerçekler var.
Evet.
Eğer bir kadın ağlıyorsa erkekteki testosteron <laughs> sıfıra iniyormuş. <laughs> Kadınlarda öyle bir şey olmuyor. Kadınlar daha şefkat duygusu geliştirebiliyorlar ağlayan erkeğe ama erkek orada böyle bütün hani gücünü falan da teslim ediyor.
Erkeklikten gidiyor yani.
Erkeklikten gidiyor. İşte bunu da bu da geliştirilmesi gereken bir konu. Hani şefkatle ilişkiyi bitirmek de aslında erkeklerin öğrenmesi gereken bir konu. Zor mu? Evet, zor ve kendi kendinize yapabilir misiniz? Sanmıyorum. Yani burada bir destek almak gerekiyor bence. Bu tarz böyle öğrenmen gereken davranış değişiklikleri için eğitimlere gideceğim, kitaplar okuyacaksın, koçluk alacağım vesaire. Ama bunları öğrenmen gerekiyor çünkü hayat her zaman böyle devam edecek değil. Hani ilişkiyi bitirmezsin, iş ilişkisinde birileriyle ayrılmak zorunda kalırsın. Ya da arkadaşın vardır, o arkadaşlık ilişkisini kalbin barışla bitirmen gerekir. Bu öğrenilmesi gereken bir şey yani hayatta.
Peki son sorumu sorayım bu konuyla ilgili. Ee, kaliteli bir ilişkiye başlamak istiyoruz. Eğer ilişki kaliteli değilse, yani her zaman hedefimizde kalite olduğu için o zaman kaliteli bir şekilde devam ettiremediğimiz ilişkiyi de kaliteli bir şekilde bitirmemiz gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kaliteli bir insan bunu yapar.
Evet.
Peki bir erkek veya bir kadın bir ilişkiyi kaliteli bir şekilde nasıl bitirir? Yani o uçağı, düşmek üzere olan uçağı güzel bir şekilde nasıl e, happy landing yaptırır?
Hı hı. Ee, şöyle yaptırır. Bir kere e, ilişkiye nasıl, hangi güzel duygularla başladığını hatırlayabilirsin.
O senin kalbine bir şefkat, bir huzur getirecektir. O insanı, karşındaki insanı e, takdir edebilirsin. Hatta bunları yazabilirsin. Bunların hepsini neden öneriyorum? Senin kalbini böyle bir sakinliğe getirmek için, bir huzura getirmek için. Açık açık ama şefkatli bir yerden. Ya biz iyisiyle kötüsüyle bir sürü şey yaşadık. Seninle üç senedir beraberiz. üç senedir ben de senin bir sürü iyi anında ya da kötü anında sana destek oldum. Sen de öyle. Yani önce bir ilişkiyi onurlandırmak lazım.
Evet.
Ama ben şöyle hissediyorum. Artık bu ilişki sanki döngüsünü tamamladı. İkimiz de birbirimize iyi gelmiyoruz. Ve ben artık bu ilişkiyi sonlandırmak istiyorum. İçimde hala acı olsa da, içimde hala seni seven bir parça olsa da bunu bitirmenin ikimizin hayatına da daha iyi geleceğini düşünüyorum. Ne oldu?
Artık bu ayrılık konuşması kopyalanır. <laughs>
<laughs> O derece diyorsun.
Evet evet. Kopyalanır yani böyle evine eline yazıp okuyanlar falan olur yani böyle. Hayatım e, takdir ediyoruz. Takdir. E,
Ya şöyle, bunlardan tabii kopya çekilmesi beni çok memnun eder. Öte yandan şeyi söylemek istiyorum. Olay bayağı neyi söylediğiniz, hangi kelimelerle söylediğiniz değil, enerjinizle ilgili. O yüzden içinizde şefkat değil de hala o suçlama enerjisi varsa zaten hani ilişkiyi bitirseniz de o ders tekrarlanacak birincisi. İkincisi o senin bahsettiğin o kaliteli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde ilişkiyi bitirmek de söz konusu olmayacak. O yüzden içinde bir bak, o suçlama enerjisi yoğunsa önce bir onunla çalış, ondan sonra bu konuşmayı yap diyeceğim.
teşekkür ederiz.
<laughs> Erkekler adına bir teşekkür oldu sanki gibi.
<laughs> Evet, erkekler adına erkekler adına bir teşekkür ederiz.
Hizmetlerimiz devam edecek. Bu hizmetler devam etsin istiyorsanız ve hala kanalımıza abone olmadıysanız hadi şimdi hem abone ola hem de şu zile basın ki yeni videolarımız size ulaşsın.